Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftada ve yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Hepinize güzel haftalar olsun. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin evlerinize inşallah. Evet, Koç burcu ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili koçlar. Kafanızda bir yolculuk var. Yani bir yola gitmek istiyorsunuz. Evet, bu yolunuz açık. Daha çok sanki bana böyle hani deniz yolu gibi geldi. Sanki böyle bir vapur, bir gemiye, işte vapura binmek de olabilir. Ya da işte bulunduğunuz yerde bir deniz, hani deniz olan bir yerde yaşıyorsanız böyle hani bir köprüyü geçip böyle bir deniz yolculuğu yapacaksınız gibi geldi. Ve bu hani belki ne bileyim keyfi bir tatil de olabilir veya işte bir sebepten dolayı da gidiyor olabilirsiniz. Yani atıyorum işte, yani ben İstanbul için söylüyorum bunu. İşte Avrupa yakasındasınız, Anadolu yakasında bir işiniz var. Hani böyle vapurla bir yere gitmek ama sanki diyorum ya bu hani gezeyim ben geziye çıkayım falan gibi değil. Bir ihtiyacınızı görmek ya da bir işiniz var onu halletmek. Veya işte orada birini ziyaret etmek de olabilir. Bir yakınınız oturuyordur belki, hani deniz aşırı bir yol yapacağınızı söyleyebilirim İlerleyen günlerde. Yani çok bir zamanı yok aslında. Böyle belki bir anda bile yapacağınız bir yolculuk olabilir. Bu ve bu arada anahtar yani bir anahtar değil de böyle anahtar dediği gibi bir şey çıkmış. Hani bu bir kısmeti kapısını açmak gibi düşün. Bir şeyin başlangıcı, hayatınıza yeni bir başlangıç yapacaksınız. Hayatınıza güzel gelişmeler olacak. Yani işte ne bileyim belki hani çocuğunuz varsa çocuğunuzun eğitim hayatıyla ilgili yeni bir başlangıç olabilir. Yeni taptaze bir şey çıkmış. Belki hani eğitim hayatı, sizin eğitim hayatınız yaşınıza göre değişir. Belki de yeni bir ev, yeni bir araba, inşallah ne istiyorsanız o olsun. Sanki böyle bir yeni, yani hiç deneyimlenmeyen bir şey bu. İşte çocuğunuz yoksa çocuğunuz olacak ilk defa hani belki olacak ya da işte ne bileyim istiyorsunuz çocuk sahibi olacaksınız. İşte ya da diyorum ya işte meslek hayatına atılmak, okul hayatınızı bitirip yeni bir başlangıç olacak. Güzel gelişmeler var. Bu arada sizin şu günlerde ve sonrasında uzun süre boyunca yani yapmanız gereken, normalde de öylesiniz ama bir ara böyle pasifleşmiş olabilirsiniz. Atak olun sevgili koçlar. Yani atak olun, cesaret edin. Yani mesela atıyorum bir yeteneğiniz var. Çekingen davranmayın. Ay ben bunu yapabilir miyim? Ben bunu yapabilir miyim acaba? Becerebilir miyim? Ya da işte ne bileyim başka bir şeylerden de olabilir. Ya bu bir iş teklifi gelir size ya da bir iş bulursunuz. İşte acaba ben bunu yapabilir miyim? Ya daha önce ben bunu hiç yapmamıştım falan gibi düşünebilirsiniz. Yani bu tür şeyler ama genelde şeydir. Hani koçlar ataktır, bir şeyleri başlatır, enerjileri güzeldir ama tabii bu genel bir şey, hani falın dışında genel bir şey. Mesela bu koç burçları için söylüyorum ya da bütün burçlar için. Ama işte tabii yetiştirme tarzımız da vardır ya, işte ne bileyim pasif yetiştirilirseniz hani çekingen de olabiliyorsunuz, İstediğiniz kadar bir koç olun. Mesela ya da öyle çok böyle sakin gibi görünen bazı burçlar vardır. Daha böyle girişkendir. Tabii harita önemlidir ama Koç burcu sanki böyle artık böyle bir farklılık oluşmaya başlaması lazım. Eğer böyleyseniz, böyle olan koçlardan bahsediyorum. Ama tabii atik olan, mücadele eden, çünkü koç başlatandır. Yani burçların ilkidir, başlatandır, cesaretlidir. Ha bazen plan program yapmadan pat diye girişir. Sonra pişman da olabilir. Zaten o yüzden koçların hani böyle kinci olmazlar. Hani böyle başkalarıyla pek uğraşmazlar. Onlar böyle kendi başına güzel insanlardır yani koçlar. Neyse özellikleri girdim ama bu dönemde de size söyleyebileceğim o. Eğer pasifseniz, girişimden korkuyorsunuz, cesaretiniz yoksa cesaret etmeniz lazım sevgili koçlar. Olmaz çünkü yani bir şeyi hareket etmeden, bir şey için bir şey istemeden gelmez ki size yani, değil mi? Bir istemek lazım. Gelip gelmeyeceğini bilemeyiz. Yani gelir, gelmez, olur, olmaz. Onu Allah bilir ama ya siz böyle azimle isterseniz zaten başaramayacağınız bir şey yok. Bu dönem sanki böyle istemelisiniz. Yani zorlamalısınız ya. Kapıları çalmalısınız yani. Böyle yüz hatları çok güzel. Burnu böyle ve havaya böyle kalkık gibi duran, yani sanki böyle şey çizilmiş güzel bir burun gibi geldi. Belki de bu da olabilir. Böyle birisi, bununla ilgili güzel bir gelişme var. Belki siz böyle birisinin ya da işte burunla ilgili bir işlem mi yaptıracaksınız? Atıyorum burnunuz işte kırık, yamuk, şu bu, belki de burunla ilgili bir operasyon. Sanki yüz kısmı çıkmış. Bu sizinle ilgili fal, size yorumluyorum tabii, belki ailenizden biri de olabilir ama sanki burunla ilgili bir durum varmış gibi ya da bir cesaret edemiyorsunuz, ameliyat olmak istiyorsunuz, bir türlü cesaret edemiyorsunuz. Ama bu biraz sanki keyfi değil ya, hani böyle keyfi yaptırılmalar vardır ya böyle burnu falan. Bu sanki değil. Bir sebebi var. Yani ne bileyim burnunuzda et vardır, kemik vardır. Hani doktor söylemiştir bunu size. Ameliyat olsan iyi olur. Çünkü hani bu sizin uyku kalitenizi de düşürüyor olabilir. Bu sizin Belki ilerleyen zamanlarda kalp sorununa da neden olabilir. Sanki böyle bir durum var. Sizin veya belki de ailenizden. Çünkü hanede böyle bir durum çıkmış. Yani olunması gerekiyormuş gibi. Bilmiyorum, hani keyfi de olabilir. Artık keyfi çok yapılıyor ya böyle şeyler. Bana öyle gibi gelmedi. Bilmiyorum. Keyfi zaten yaptırmaya gerek var mı bilmiyorum. Neyse, A harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz. İri yapılı kim var bilmiyorum. Böyle birinden haber alacaksınız. Sizden yaşça büyük. Yani siz ileri yaşta bir koç bireyseniz siz olabilirsiniz ama genç bir bireyseniz yani sizden yaşça büyük, biraz boyu var yani şey de biraz etli, yani bu zayıf kupkuru birisi değil. Cinsiyet olarak bir şey söylemiyorum ama sanki karın kısmı var, göbek kısmı varmış gibi bunun. A harfi çıkmış, böyle birinden haber alacaksınız. Güzel haberler duyuyorsunuz. Yani bence eğer dediğim gibi demin hani böyle belli bir dönem böyle pasif kaldıysanız bazı konularda böyle hareketlenme zamanınız, böyle bir cesaretlenme zamanınız, eğer olamıyorsanız da olun lütfen. <laughs> Sanki böyle güzel güzel şeyler yaşayacaksınız. İnşallah gönlünüzce olsun her şey. Yani size de bu yakışır. Yani hareket, cıvıl cıvıl olmak. Tabii insanlar bir takım şeyler yaşayınca belki mutsuz hissediyorsunuz bazen kendinizi ya. İşte yeterli kadar sevilmiyorum, işte yeterli kadar değer görmüyorum diyebilirsiniz. Yani evli olun olmayın eşinizden belki de annenizden babanızdan bile olabilir. Sanki böyle benimle ilgilenmiyorlar, ben sevilmiyor muyum falan diye düşünebilirsiniz. Yani kafanızın bir tarafı hep böyle, aslında sizinle ilgili şunu söyleyebilirim. Biraz böyle yoksunluk hissi var sizde. O yüzden böyle hani pasifte kalıyorsunuz. Yani insan hani bir takım sorunları olunca daha böyle çekingen olur ya. Size de bu dönem o var. Ben size bir şey söyleyeyim. Eğer böyle bir koç burcuysanız size tavsiyem ne biliyor musunuz? Yani sizin enerjiniz yeter zaten de. Bunu şey için söylüyorum. Gerçekten hiçbir şeyi umursamayın. Yani böyle işte o beni değerli buluyor, bu beni değerli buluyor. Hiç umursamayın. Ne önemli olan biliyor musunuz? Siz kendinize değer verin. Tabii çevrenizdeki insanlarla da hani belli sınırlar içinde tabii ilişkiniz sürecek. İşte aile, arkadaş bilmem ne falan. Ama bence siz daha değerlisiniz. Gerçekten kendinize değer verin. Bu bencillik anlamında da söylemiyorum. Gerçekten öyle. Siz böyle hayatınıza, yolunuza bakın. Yani bunları düşünmeyin bence. Eğer Bu kişiler hakikaten gerçekten size yeteri kadar ilgi göstermiyorsa ya da işte sizi ne bileyim sizi görmüyorsa aynı yerde olduğunuz yerde, aynı ailede olduğunuz yerde, bu onların sorunudur. Onların bir problemi vardır bence. Hiç ay yok annem bana böyle yaptı, ay babam böyle, tamam söylemesi kolay olabilir ama olanlar için söylüyorum. Ya da işte eşiniz öyledir belki, ailenizle ilgili değildir, eşinizdir. Yani kesinlikle önemli. Bu önemsiz demiyorum. Yok sayılamaz mutlaka ama bence siz böyle bir ayağa kalkın, dimdik durun, yapmanız gerekenleri yapın, kendinize bakın, kendinize özen gösterin. Hayatta yapmak istediklerinizi yapın, yapabiliyorsanız neyse bu. Yani o tarafa doğru kafanızı o tarafa doğru vermeyin. Yani onları düşündükçe kendinizi mutsuz ve güçsüz hissedebilirsiniz. Böyle olan arkadaşlar için söylüyorum. Sanki kafanız böyle %50 rahat, %50 böyle şey gibi, yani sıkıntılı gibi. Böyle bir durum var ama bu çok çok büyük bir sorun değil ya. Bir ilişkilerle ilgili sizin sorunuz sanki. İşte eş ilişkisi, arkadaş ilişkisi, işte ne bileyim hayatınızdaki kişi, çocuk, aile, anne, baba. Sanki o taraflarda biraz sevgi, maneviyat, sevgi, ilgi, sanki böyle bir sorunuz varmış gibi. Sevgili koçlar, A harfi birinden, bu da yine bir başkası. A harfi birinden yine bir haber alıyorsunuz. Bu başka birisi ve bu kişiyle karşılıklı görüşeceksiniz. Ne konuda, hangi konuda biriyle iddialaştınız bilmiyorum. Bu A harfli kişiyle. Bu bir başkası ama demin dediğim kişi değil. Bu kişide de A var. İ olabilir. A ve İ olabilir. Sanki bir A'nın dışında noktalı bir harf de var. Ü falan da olabilir. Bu kişiyle sanki böyle bir iddialaşma, bir çekişme içerisindesiniz. Bunun kadın olduğunu söyleyebilirim. Bu bir kadına benziyor. Diğer için bir şey söyleyemem de. Bununla bir iddialaşma, bir sanki çekişme durumunuz var. Belki hani hayatınızda kim bilmiyorum ama sanki devamlı böyle atıştığınız, çekiştiğiniz bir durum var. Yani saçma sapan bir şeylerden ama sanki ruhlar uymuyor, tutmayan bir şeyler varmış gibi. Hanenize gelecek güzel bir haber var, sevineceksiniz. 11 rakamı çıkmış, 11'li bir rakam ve bu rakam yani bu günde ya da bu şeyde, tarihte elinize para geçiyor. Bakın sevgili koçlar, cesaretinizi toplayın. Eğer bir şey yapmak istiyorsanız cesaretinizi toplayın. Ondan bundan şundan ilgiyi falan bence boş verin. Gösteren göstersin, <laughs> göstermeyen de göstermesin. Şunu düşünün ya, siz teksiniz, yani biriciksiniz. Bu bir bencillik için söylemiyorum asla. Yani ben hani işte tek insan, tek hani devam etsin, tek kabaca takılsın falan demiyorum. Tabii ki çevreniz olur, arkadaşlarınız olur. Ama kendinize değerli Kendiniz değerlisiniz. Değer bu aslında. Hani bencillik değil. Kendiniz değerlisiniz. Siz değerli olunca, kendinizi değerli görünce zaten etrafınız da size değer verecektir. Gerçekten böyle de bir şey vardır. Yani siz kendinizi böyle pasif, sönük gibi hisseder ve o ruh haline girerseniz daha çok böyle üstünüze gelirler. Bu böyledir. Naçizane söylüyorum bunu. Siz değerlisiniz. Bir kere Allah herkes böyle tek yaratmış ya. Allah'ın tek biricik kulusunuz yani. Böyle düşünün. Gerçekten herkes için bu geçerli. O yüzden tabii bu bencillik olmamalı, işte kırıp dökmek olmamalı. Siz yolunuza bakın. Yani zaten önünüzde güzel bir yol var, başarı var. Yani hayatınız da değişecek böyle bir koç bireyseniz. Bazı arkadaşlar için de böyle hani bu durumda olmayanlar için belki de yeni bir iş kurmak isteyebilirler, işte destek alabilirler bunlar için. Ne bileyim aile yani aileyle ilgili bir destek olabilir, yakın çevreden bir destek gelebilir. Bu, diyorum ya size, yani yeni bir şey oluşacak hayatınıza ya, yeni, bekarın evlenmesi gibi yeni bir şeydir. Evlilik hayatına geçmek. Ondan sonra evli olanın çocuğunun olması, okul hayatı, yeni bir şey, taşınmak, her şey olabilir. Ne bileyim, evlisinizdir, boşanırsınız, o hayata geçmiş olursunuz, ayrılmış olursunuz eşinizden. Böyle bir yenilik, yani yeni bir kapı açılıyor hayatınızda. Hiç bence bu negatif bir şeyle, mesela atıyorum boşanmak gibi bir şeyse mesela negatiftir ya. Bir anlamda hani bir şey, alışkanlıkları da bitirmek anlamında. Hiç böyle bir şeyler için üzülmeyin bence. Yolunuz açık, güzel şeyler var. Kalbinizi güzel tutun. Zaten diyorum ya, sizler güzel kalpli insanlarsınız. Yani genel itibariyle söylüyorum, mutlaka koçların içinde de vardır. Her zaman söyleyeceğim. Bütün burçlar için geçerli. Yani siz normalde böyle güzel insanlarsınız. Böyle kimseyle işiniz olmaz. Ne bileyim, kin duymazsınız. Ha, bir anda böyle alevlenirsiniz ama sonra da pişman olabilirsiniz. Zaten ilişkilerin dışında da öyle. Bir şey hemen acele yaparsınız. Sonradan ben bunu niye yaptım? İşte bak hesap yapmadan yaptım deyip pişman olup sonra ama aynı hatayı tekrar <laughs> yapabilirsiniz. Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Sinsi insan daha tehlikelidir. Bence böyle insanlar, yani sizin gibiler daha bence şey, yani daha bana şey geliyor, bilmiyorum, ben, o benim fikrim. Ben sessiz insandan, böyle konuşmayan, böyle Gıyın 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 olan böyle her sessiz tabii sinsi değildir de neyse uzatmayayım. Güzel bir hafta olsun sevgili koçlar. Siz lütfen böyle bir silkelenin eğer bu moddaysanız, bu bir bitkinlik, yılgınlık içerisindeyseniz. Yaz da geliyor. <laughs> İnşallah sizin yani güzel enerjiniz yeter. Gerçekten bunu boşuna söylemiyorum. Seviliyorsunuz da bence. Koç burçları da sevilirler yani böyle tatlı tarafları vardır. Güzel bir hafta olsun inşallah. Yani sıkıntısı olanlar için şunu söylüyorum. Hiçbir şekilde ümidinizi kesmeyin. Yani gerçekten maneviyat o kadar önemli ki onu yüksek tutun. Allah'ı yanınızda hissedin. Zaten böyle güçlü oluyorsunuz hayatta. Gerçekten söylüyorum bunu. Hiç abartmıyorum. Ben de müthiş inananlardanım. Zaten o gücü alınca hiç kimse sizi tutamıyor bence. Yeter ki yanınızda olsun. Görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.